Herkese merhaba Bilgi Değirmeni kanalı izleyicileri. Bugün size yapay zekanın insan beyniyle birleşmesi hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Çünkü cyborglar yakın zamanda gerçek olabilir. Genellikle bilim kurgu filmi ya da dizilerinde sıkça rastladığımız karakterlerdir cyborglar. Amerikalı bilim insanları Manfred Clynes ve Nathan Kline tarafından 1960 yılında icat edilen cyborg terimi, ikilinin uzayda kendi kendine düzenleyen insan makine sistemlerinin avantajlarını anlattıkları bir makalede kullanıldı. Cyborglar yarı insan yarı makine olan hibrit canlılar. Bilim insanları ise yakın gelecekte filmlerde gördüğümüz bu senaryoların gerçek olacağı görüşünde. Gerçek cyborglar bilim kurgu olsalar da araştırmacılar elektroniği vücutla birleştirme yolunda önemli adımlar atıyor. Bu tür cihazlar tümör gelişimini izleyebilir. Ancak elektroniği doğrudan vücuttaki insan dokularına bağlamak büyük bir zorluktur. Bu konu hakkında geçtiğimiz günlerde gerçekleşen American Chemical Society Fall 2020'de ise bilim insanları inanılmaz bir buluş sergilendi. Bilim insanları yapay zekayı insan beyniyle birleştirebilecek yeni bir materyal keşfetti. Bu materyal kullanmaya başlanırsa yakın gelecekte cyborglar ile karşı karşıya kalabiliriz. Bu sergilenen yapay zeka ile insan beynini birleştirebilecek olan materyalin adı pedot. Bu biyosentetik materyal elektroniği vücutla bütünleştirmeye yönelik önemli bir adım. Yani yarı insan, yarı cyborglar bilim kurgu için oluşturulmuş bir karakterden ziyade günlük yaşamın bir parçası haline gelebilir. Araştırmayı yöneten Dr. David Martin buldukları materyalle ilişkin olarak şu açıklamaları yaptı. Katı organik mikroelektrotları beyinle arayüzlemeye çalışıyordu. Ancak beyin organik, tuzlu, canlı malzemelerden yapılan bir organ. Bu nedenle ilk başta ürettiğimiz materyal iyi çalışmadı. Biz de farklı bir şey yapmaya karar verdik. Biyolojik olmayan cihazlarda kullanılan konjüge polimer gibi organik elektronik malzemelere bakmaya başladık. Ardından kimyasal olarak stabil bir örnek bulduk. Elektroniği insan dokusuna bağlama sonucu, yani silikon, altın, paslanmaz çelik ve iridyum gibi geleneksel mikroelektronik malzemeler implante edildiğinde yara izine neden olur. Kas ve beyin dokusundaki uygulamalarda elektrik sinyallerinin düzgün çalışması için akması gerekir. Ancak bu yara izleri bu aktiviteyi kesintiye uğratır. Araştırmacılar bu durumda bir kaplamanın yardımcı olabileceğini düşündü. İşte tam da burada insanların keşfettiği pedot devreye giriyor. Pedot, elektrik donanımı insan dokusuna yara izi bırakmadan bağlamak için gerekli özelliklere sahip. Aynı zamanda tıbbi implantların performansını önemli ölçüde arttırıyor. Ayrıca pedot, beyin veya sinir sistemi bozukluklarını algılamaya veya tedavi etmeye yardımcı olmak için kullanılabiliyor. Son olarak Dr. David Martin bu biyosentetik hibrit materyallerin bir gün yapay zekanın insan beyniyle birleşmesinde faydalı olabileceğini söylüyor. Yani yakın gelecekte cyborgları görürseniz şaşırmayın. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.